Sizinle beraber videolarda 6. denememde sonunda kusursuz bir video elde edeceğim galiba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brookhaven'da milleti trolledik. Onun gibi serileri falan geçelim. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Burada gizli evler var arkadaşlar ve ben bu gizli evleri teker teker bütün olayların hepsini çözeceğim. Bazıları çok aşırı gizli. Ben mesela burada bu evde birkaç tane gizem keşfettim arkadaşlar. Bu bildiğin yeraltı sığınağı gibi bir yer abi. Buralarda sizin geri kalanını da sizinle beraber keşfedeceğiz. Keşfettiğim gizli şey bakın. Şu duvarın içinde abi bakın. Duvarın içinde. Nasıl mı? Bak abi. Bak abi. Bakar mısın? Bakar mısın şuna? Allah rızası için. Burada bu arada öylesine duran su kapsülleri gibi görmeyin bunu. Bunun yaklaştığınız zaman karakteriniz çok güzel bir poza girmiyor mu ama? Ve buraları kapatıyorsunuz falan. Çok iyi olur be. Burada bir tane gizem arkadaşlar. Burada ne var? Bunlar fanı falan kapatma. Bu bayağı var da ışığı bayağı iyi bir ışıkmış. Işıkları falan. Da burada güzel başka bir mekan yok mu ya? Hı? Daha başka bir mekan yok mu? Üst tarafta daha neler araştırabiliriz? Pek de bir şey araştıramadık. <clears throat> Bir üst kata çıkalım bakalım. Hı? Burası, burada bir taş var. Bunlardan bile şüphelenen artık yok artık. Yuh derim. Ben önce şuradan bir kameraları kontrol edeyim. Burada bir şeyler, vanalar falan dönüyor. Aşağı kat. Ya arkadaşım bu ne ya? Oğlum bildiğim bütün şehrin kameraları bizde lan. Oğlum bütün şehrin kameralarını mı yönetiyorum Allah rızası için ben ya? Şuradan geçen bak. Şuradaki köprüye kadar görebiliyorum. Oğlum böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Çok garip, çok çok değişik, çok değişik. Vallahi ben de bir türlü anlayamadım. Bu evde gizli geçit var mı arkadaşlar daha başka? Yoktur lan herhalde. Brookhaven. Aynen.
Aa, burada gene garip garip olaylar. Bir saniye. Kapıda açılıyor mu bu arada? Yok, açılmıyormuş. Bu ne? Bunlar falan ne? Bunlar falan filan ne? Ben bunları hep merak etmişimdir mesela. Stir the pack falan filan. Bunları yerleştiremiyormuşuz. Çocuklar için ev mobilyalar. Bu ne? Bunlar mesela ne? Aşağı iniliyor mu? Nasıl gideceğiz? Bir tane mekan gibi bir yer var mı ya? Bir şey diyeceğim. Biz bu arada buraları hiç keşfedemedik daha. Buradaki şeyleri biraz daha keşfetmem lazım. Şu havalandırmadan bir yerden içeri girersem hiç şaşırmam. Bunlar çünkü gizemli evler dediğim gibi arkadaşlar. Bunlar bir %90'ını ben çözemeyeceğim ama. Nasıl? Oğlum bütün her yerdeki bütün duvarların hepsini keşfettim ha. Denilebilir. Bu arada böyle bir şey bir anda arkadaşım böyle bir şey açıyor böyle. Çok değişik olmaz mıydı? Pencereleri kapa falan filan. Kapa aç falan. Oğlum zaten buranın penceresi yok. Bir şey yok. Oğlum oksijensiz kalmıyorsunuz mu ne siz? Aa bak bu. Ben bu arada bu evi sevdim mi? Sevdim arkadaşlar. Çünkü bildiğim bütün her yerin kamerasına sahipsin. Ve sırada geldik fasulyenin faydalarına. Seçildi. Ben bu evi biliyorum arkadaşlar. Ben daha 300. kez tanıtmama gerek yok herhalde. Ben bu evi ilk başta tanıtacaktım ama o evi artık çıkartmıştım. İş işten geçmişti. Böyle bir mekan görüyorsunuz değil mi? Dümdüz bak. Dümdüz bir arazi gibi gözüküyor. Birçoğumuz bunu alıyor. Ulan bu ne deyip kaldırıyor. Siliyor bu evi. Yani nasıl diyeyim ben size? Bu evi siliyor ve kaldırıyor. Götürüyor abi. Kimin umrundaki falan filan deyip bunu almıyor. Ama bu evde farklı bir özellik var. Abi böyle yıkılmış, saçma sapan, dümdüz boş bir arsa gösteriyorsun abi bize demeyin. Gelin buraya. Şuradaki kapağa bakınca. Önce şu kapağa bakın da sonrasına bakın. Bakın. Abi şimdi burası ev demeseniz ev demeyin. Bak burası mekan demeyin de neresi abi? Allah rızası için. Burası mekan değil de ne? Burası mekan değil de ne abi? Burası mekan değil de ne? Hı?
Buraya ne var lan buralarda falan. Bu ev bu arada gerçekten çok gizemli bir ev. Mesela burada Coca-Cola, Coca-Cola falan olduğunu şey yapma, almayın. Bu ev gerçekten çok gizemli. Bakın şu güvenlik kameralarına girdiğinizde burada böyle bir oda bulunuyor. Bu odada ne mi var? Gizli bir oda. Ve biz bu gizli odayı ise bir tane kart açabiliyor. Ancak özel bir kart. Buradaki kırmızı laptopun üstünde gördüğünüz bu mavi kart. Pembe laptopun yanındaki kırmızı laptop. Bunun üstündeki kart arkadaşlar. Bunu tıklıyorsunuz ve bunu alabiliyorsunuz. Ardından buradan yardırıyorsunuz. Tuvalete. Evet. Hangi insan tuvalete kasa koyar ben de bilmiyorum ama hadi <laughs> yapacak bir şey yok. Burada gördüğünüz mavi yere bunu sokuyorsunuz. Evet, soktuk. Kapı açılıyor ve arkanızdan otomatik olarak kapanıyor. Buraya oturuyorsunuz ve cidden burada büyük bir hacker odası açılıyor bir anda. Bu odanın ışıklarını kapatınca efsane gözüküyor. Yok, ışık açıkken daha güzel gözüküyormuş. Hiç demedim sizin anneniz karanlıkta çalışma falan diye. Buradan çıkmak için de tekrar aynı taktik. Kartı okutuyorsunuz, gidiyorsun, çıkıyorsun, işte böyle böyle çalışıyorsun. Şimdi 7 dakika var daha. Yok lan. Ben çıkıp yeniden gireceğim. Arkadaşlar ve ben 7 dakika bekleyemem abi. Bu kadar üşenmeye ne gerek var? Giderim direkt buradan hallederim. Hadi yüklen yüklen artık. Ben şöyle speedrun'lı bir şekilde tıklıyorum. Önüme geldiği gibi hemen açılıyor zaten. Bu arada ekran bayağı bir kirlenmiş. Şimdi birazdan silerim. Şimşek McQueen'li birisi araba sürüyor. Aa, çok saçma. Kadir Ezer'in önüne ev aldım. Şimdi en altta bu evi inceledik. Şimdi bu evde pek gizem yok. Ben bu eve baktım da. Bu evde kesin gizem vardır. Lan Şimşek McQueen ne? Şimşek McQueen. Yanaşma. Bak gebertirim seni. Oğlum millet geri zekalı mı da gülüyorlar Allah rızası için. Burası nere lan? Bir saniye lan. Alarm.
Nasıl? Oha. Oğlum burası basbayağı laboratuvar abi. Ne? Ne var ki lan bunda? Pencere falan aç. Pencere aç arkadaşım. Nefes. Oğlum benim seçeceğim konuma tüküreyim ya. Aha. Selamun aleyküm. Açıyorum arkadaşım, gelebilirsin. Bak arkadaşım, kardeşim. Bak şimdi. Burada çok güzel bir mekanımız var. Bakın burada takılabiliyorsunuz. Backpack. Burada bakın, bakın şimdi. Gelin abi, gelin abi. Gel bakın. Bakın şimdi. <clears throat> Kadir'cim. Beyefendi siz burada ne yapmaya çalışıyorsunuz acaba? Beyefendi siz burada ne yapmaya çalışıyorsunuz? Efendim siz burada ne yapmaya çalışıyorsunuz? Affedersiniz. Siz burada ne yapmaya çalışıyorsunuz? Hı? Arkadaşım. Arkadaşım uçar gider. Vallahi Kadir'cim. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun Kadir'cim? Kadir'cim affedersin, ne yapmaya çalışıyorsun? He, anladım ben senin niyetini. Ay sen iyi niyetle mi gelmiştin? Kusura bakma Kadir'cim. Kadir'cim hiç kusura bakma. Kadir selam. Dur bakayım, buralar açılıyor bu arada. Bir şey diyeceğim. Abi bu çok kötü. Bu çok kötü. Ki. Nerede? O adam nerede? Hareket et. Yukarı katta. Gel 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 kanka. Gel kanka. Omuzlayayım ben seni. Omuzla gel gel. Gel omuzlarımı alacağım. Gel seni ya. Bizim erkekler çok akıllı yoktur aynen. Çok akıllı ve aklı yoktur ya. Gir şuraya. Gir lan şuraya. <laughs> Gel lan buraya. Şaka bir yana ben seni şuraya şöyle. Bırak. Kapat. Kapağını. Gel gel gel. Gel gel ben seni şey yapacağım gel. Gel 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 gel. Buradaki kafese sokabiliyor muyum mesela? Bırak, kapat. Kapat. Kapat kapat. Yeah boy. Gel ben sana biraz. Lan kasa ana kapa. Geri zekalı. Gel lan ben seni şöyle evimden bir güzel banlayayım, istediğimi yapmadın çünkü. Ne güzel bir taktik değil mi? Şaka bir yana biz biraz bu evi inceleyelim derken şurada bir Oda gördüm diyecektim ki. Görmez olaydım. Oğlum bu nasıl oda lan? Bu ne abi? Misal bu ne abi? Bak mesela bu ne? Bunlar ne? Sormak istiyorum sadece. Bu ne? Bunlar ne? Bu tuşlar ne? Bunlar ne abi mesela? Abi bu ne? En önemlisi bu ne? Şu tuşlar ne? Bunu çalıştırmanın bir yöntemi yok mu? Mesela. Bunları çalıştıramıyorum ben bu arada ben. Çalıştırabiliyorsam efsane olurdu be. Keşke çalıştırabilsem lan. Çok iyi olmaz mıydı o zaman? O zaman çok iyi olurdu. Bu arada burada nasıl? Abi ben gıcık olmaca challenge. Oğlum bu nasıl iş? İnsan insana bunu yapar mı lan? Bakın insanoğlu. İnsanoğlu işte. Bakın insanoğlu. Bak parantez içinde insanoğlu abi. Bakar mısın? Merdivenin arkasına kapı saklamışlar. Kafes odası var. İksir odası. Bu ne? İçince ne oluyor bunun? Bunun içince ne oluyor? Bu ne? Uzatma falan filan. Da. Danger, manger falandır filandır. Uf. Siz ne etmişsiniz ya? Oğlum bu ev ne ya? Oğlum bu eve de kimler girip çıkıyor ya? Lan geri zekalı gibi de millet duyuyor. Bir susun ya. Bu ne? Birinci el, ikinci el, birinci el, ikinci el, birinci el, ikinci el. Oğlum bu ne ya? Bu ev bak. Ben bu evden yavaş yavaş tiksinmeye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yeter daha artık. 15 dakikalık video çıkarttık. Herhalde bakın burada alarma tıkladığımız zaman ne oluyor? Bunlara dokununca bir şey oluyor mu? Ekstra bir şey değişti mi falan filan diye bakıyorum da yok. Ekstra bir şey değişmemiş arkadaşlar. Ben yavaş yavaş videoyu isterseniz kapatacağım. Arkadaşlar hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki video için görüşürüz. Brookhaven'da milleti trolledik 3 yarın gelecek, haberiniz olsun. Bunun gibi Sigma bir çıkış yapmamız lazım. Bir saniye. İşim bir saniye. Sigma bir çıkış yapacağım. Ben şu arayacağım yere bekleyeyim. Arkadaşlar görüşürüz. Kuş oldum uçtum.